Göz kapağı ameliyatından yarım saat sonra. Şimdi bilgi edineceğiz sizden. Nasıl geçti anneciğim?
Ee, vallahi göz, üst göz kapağı ameliyatı oldum. E, bu bir estetik ameliyat değildi. Bu bir konfor, bir sağlık ameliyatıydı. Çünkü e, şey kapak eti kirpiklerime kadar gelmeye başlamıştı. E, ne diyebilirim? Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Yani ağrı mağrı hiçbir şey hissedilmiyor. Bu öyle. Sadece ameliyata gireceğim gerginliği bende oldu. Ama öyle rahat bir insansanız, öyle gerginlikler yaşayan biri değilseniz daha çok rahat bir ameliyattır diyebiliriz.
Peki süresi mesela ne kadar sürdü?
Bir buçuk saat rahat. Yani öyle on beş dakikada basit bir ameliyat değil. on beş, bir buçuk saat tam.
Peki ameliyatın içerisinde gerginliğinizi almak için bir şey yaptınız mı?
Ya YouTube'dan müzik koyduk.
<laughs> Harika.
YouTube'dan müzik koyduk. Neco'dan seni bana katsam, biraz karıştırsam, ikimizden bir yaratırsam.
Evet ya, yarım saat sonrasında işte bu şekilde ama buz koyacağız üstüne iki gün boyunca.
Evet, evet, kırk sekiz saat buz konacak. Bu şeyler çok önemli, bu bantlar. Doktor bir seremoni şeklinde o bantları yapıştırdı. Lütfen dedi, bantlarıma bir şey olmasın. Bantları kendi çıkaracak bir hafta sonra.
Tamam, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bilgilendirme için teşekkür ederiz.
Thank you.